Artı Analiz programından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız efendim. Muğla'dan İzmir'e, İzmir'den Antalya'ya uzanacağız bu programda. İlk olarak Muğla'nın Ula ilçesindeyiz. Burada Ula Belediye Başkanı Umut Karaarslan'la güzel bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Merhaba sevgili Artı Analiz izleyicileri, Muğla Ula'dayız. Ula Belediye Başkanımız Ümit Karaarslan e, beyefendi bizimle birlikte. E, başkanım, programımıza öncelikle hoş geldiniz.
Evet, buraya onur verdiniz. Gerçekten güzel bir yere geldiniz. Ee, gezince, görünce e, insanlarımızı tanıyacaksınız. Çok güzel insanımız vardır. Ee, gerçekten konukseverdir. Ee, biraz dolaştıysanız onu hissetmişsinizdir. Ben de Ula'yla, Ula halkıyla onur duyuyorum. Onlar olmaktan çok mutluyum. Ulalı olmaktan çok mutluyum. Ve dolayısıyla da onlara hizmet etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. İmkanlarımız ölçüsünde çalışıyoruz.
Peki başkanım, e, önümüzdeki günlerdeki projelerinizden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii biz geçmiş dönemde dikkat alarak, yaptıklarımızı dikkat alarak hedef koymuşuzdur. Bir kere Ula'nın, Ula merkezinin, tabii biliyorsun büyükşehir olması nedeniyle artık biz Ula diye bir kavram yok. Kaynakların yerinde kullanılması. Tabii bizim ana gelir kaynağımız nedir? Ula'nın belli gelirleri vardır. Akyaka'mızın belli gelirleri vardır. O kaynakların orada harcanması temel noktamızdır. Köylerdeki düzensiz yapılaşmanın düzenli hale getirilmesi. En azından bir yere dur diyerek planlı e, yapılaşmaya gitmek zorundayız. Ben en önemli mesele bunu görüyorum. Kamu kaynaklarının en verimli şekilde kullanımı temel değerlerimizdir. Bu bizim dünya görüşümüzdür, düşüncemizdir, dini anlayışımızdır, ahlak anlayışımızdır. Bunu yapacağız. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız ve üreteceğiz. Hepsine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Yani Türkiye'me de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.